Merhaba, bu videomda sizlere alt ıslatma ve idrar kaçırma sorunları için İbrahim Saraçoğlu tarafından önerilen bir tarifim. Sarı kantaron ve sarı ballı baba bitkileriyle kolayca hazırlayabileceğiniz harika bir kürün uygulamalı hazırlanma ve kullanma tarifini en doğru şekliyle paylaşacağım. İyi seyirler. Efendim, alt ıslatma ve idrar kaçırma sorunu çoğunlukla çocuklarda görülse bile her yaştan insanın yaşayabileceği bir problem. 5 yaşın üstünde olan çocuklarda alt ıslatma bir sorun olarak görülmekte ve muhakkak tedavi edilmesi gerekmektedir. Çocuklarda ve ileri yaşlarda gelişen idrar kaçırmanın başlıca sebeplerini ekranda sizlerle bir yandan paylaşmaktayım. Tarifimize başlamadan önce bu başarılı kürü önce sahibinden bir dinleyelim ve sonrasında kürümüzü hazırlayalım.
Evet, alt ıslatmada kullandığımız iki tane sarı bitki var, değil mi?
Alt ıslatma için sarı kantaron ve sarı ballı baba bitkisini kullanıyoruz.
Anadolu'muzda neler var Hüseyin?
Ağzını kapatıp 6 dakika kısık ateşte kaynatacağız.
Evet.
Ne yapıyor hocam bu alt ıslatma nasıl bir şeydir? Yani bunu bilmeyenler için.
Yani işte çocuklar ya genç kız mesela 18-19 yaşında delikanlı aynı zamanda altını ıslatıyorlar.
Ben büyüklerde de olduğunu duydum.
İşte evet, bunu
Evet.
Gayet kolay. Efendim, kürümüz iki ayrı bitkiden oluşmakta. Bunlar sarı kantaron ve sarı ballı baba bitkisi. Kürün başarısı için en doğru bitki türünü kullanmak çok önemli. Piyasada iki ürün de oldukça kaliteli şekilde satılmakta. Fiyatları da öyle çok bütçenizi yoracak fiyatlarda değil. Sadece dikkat etmeniz gereken konu doğru ürünü kesinlikle bulmanız kürün başarısını artıran en önemli etken. Şimdi gelelim tarifimize. Orijinal tarifte kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz suyun içerisine bir tatlı kaşığı sarı ballı baba sarı kantaron karışımından ilave ediniz denilmekte. Bu karışım sadece Prof. Saraçoğlu mağazalarında satılmaktadır. Bu karışımı temin edemeyecek olanlar benim gibi bitkileri ayrı ayrı kullanabilirler. Benim tarifimde gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı silme sarı kantaron bitkisiyle bir tutam yani 2 gram kadar sarı ballı baba bitkisinden katmalısınız. Sarı ballı baba bitkisi oldukça hafif bir bitki. Yani bazen bir tutam 2 grama denk gelmeyebilir. Bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz. Bitkilerimizi koyduktan sonra 6 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. 6. dakikadan sonra sıcakken bitkimizi süzüp ılıdıktan sonra her gün akşam yemeklerinden 2 saat sonra çayımızı içmeliyiz. Çayımızı her defasında taze olarak hazırlamalıyız. Kürümüz 5 ila 80 yaş aralığındaki kişilerin kullanımına uygundur. Başarı oranı da oldukça yüksek bir kürdür. Bu çayı mağazalarımızda birçok müşterimize tavsiye ettik ve inanın kesinlikle çok olumlu dönüşleri olmuştur. Ben çayın ilk defa tadına bakıp tadı hakkındaki yorumumu da yapmak istiyorum. Bir kere çayın rengi hiç güzel değil. Kaynatırken de bayağı böyle siyah bir hal aldım.
Evet, bu çayın tadı kötü. Çocuklar bunu içmekte kesinlikle zorlanır. Yani çayın içerisine tatlandırmak için herhangi bir şey katılmaması gerektiği söyleniyor ama bunu çocuklara nasıl içirebilirsiniz? Orasını açıkçası bilmiyorum. Çocuk bunu içmektense altıma işemeye devam edebilirim diyebilir. Bir yolunu bulup bunu çocuğa içirmeniz lazım. Yetişkinler için problem değil, bir şekilde bunu içer ama çocuklar için biraz zorlanabilirsiniz. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.